Merhaba arkadaşlar, ben yasin. Bir video daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bugün Hunger Games oynuyorum ve Reload Craft'tayım gördüğünüz üzere. Ve bugün çok güzel bir challenge yapacağım. Ee, No Crafting Table Challenge'ı. Belki biliyorsunuzdur. Ee, Crafting Table'ı hiç kullanmayacağım. O yüzden bayağı şansa ihtiyacım var açıkçası. Bakalım ne olacak. Ee, Care Package'dan... Evet, tamam. Bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Ee, böyle farklı farklı challenge'lar deniyorum arkadaşlar. Yorumlarda bana önerebilirsiniz. Aklınıza gelen bir şey varsa challenge olarak. Ee, yemeğimizi de topladık. Arkamdan biri geliyordu sanki. Onu acil kesmem lazım. Şimdi şunu yemek yemek istiyorum. Ee, arkadaşı bir tane, normalde onu öldürecektim de. Ee, ona öldürmeme sözü vermedim ama e, öldürmeyeceğim. Çünkü bir kere bir anlaşmamız oldu. <laughs> Öyle söyleyeyim. Neyse, gere-, önemli değil. Onu öldürmeyeceğim şimdilik. En azından başlangıçta. Ee, bakayım onun dışında. Ya zaten hiçbir şey yoktu, belliydi yani, öldürsem sadece puan gelecekti. İhtiyacım da yok puana. Şimdi bunu ikiye koyacağım. Şunları alayım. Şunları geri koyacağım, gereksiz. Şunu şuraya. Hatta onları yaksaydım daha iyiydi ama. Neyse, önemli değil. Şimdi bu challenge biraz zor açıkçası. Şunu giyerim. Aa, onu giyemiyormuşum. Tamam, onu atarım şimdi. Şu kaseye atayım. Demire kullanamayacağım. Crafting Aa, aslında çakmak yapabilirim demirden. O işime yarayabilir. Ee, bu gereksiz. Şuradaki yemekleri koyacağım. Altın elmayı şuraya koyacağım. Tamamdır. Ee, hemen mekana gideceğim. Hadi. Güzel bir parkur. Ee, hayır, olamaz. İki demirim var. <laughs> Normalde şu an ya arkamdan geliyor. Umarım daha yetişemez, ne bileyim. Buraları benim o-, aha işte bu. Tamam. Kardeş, öldün sen. Öldün. İsmi neymiş bakayım. Oha, chest gözükmedi bir an. Ee, bir saniye, şöyle yapacağız. Şimdi başka bir şey yok. Oraları almış. Burayı almış. Hemen gidip peşimden gelmez umarım. Çünkü challenge yoksa hani tek başıma yapmam gerekiyor. Bu arada çok karanlık içerisi. Hiçbir şey göremiyorum. Bayağı yemek var. Şurada bir yerde şu aptal itemleri yakmam gerekiyor. Peşimden gelmiyordur umarım. Şunları yakacağım. Ee, şunu kullanırım.
Şunlar şurada dursun. Yemekler şöyle dursun. Tamamdır. Şimdi şuradaki şeyleri alacağım. Burada bir şey yokmuş. O paslar. Arkadaşlar bu haritada bu yeri çok seviyorum. Neden derseniz ciddi anlamda bakın o kadar çok yemek çıktı ki bir daha açık, acıkmayacağım. Yani ömür boyu yetecek kadar yemek <laughs> topluyorum. O kadar e, çok yani. O yüzden güzel yani bu rotayı seviyorum, kendi rotamı. Ve şurada da çok güzel bir tier iki var. O işte bu. Care package çıktı. Umarım demir kılıç çıkar. Yapabileceğimin en, yani olabileceğim en iyi şeye ulaşırım. Hayır hayır hayır. Of! Huu, adamım. Huu! Korktum. Tamamdır. Şimdi care package'ı buraya koyacağım çünkü böyle adamlar peşimden gelirse. Al şunları al. Oha, param ne kadar çok olmuş benim. Neyse. Git git. Ee, evet ya, siz de hayran olsanız siz de böyle şeyler yapabilirsiniz. O yüzden bir şey demiyorum yani arkadaşa. Ama ihtiyacım yok, o yüzden almayacağım. Bir de challenge biraz yani etki eder. Şöyle yapacağım. Şunları yakacağım. Kendisiyle takım olmuyorum. Ya git git. <laughs> Tamam. Ee, pastaları da şöyle dizelim. <laughs> Bayağı pastamız. Oo, bir tane daha altına. Aa, bunu galiba biri yolladı. Bakayım. Aynen. Biri yollamış. Şimdi e, care package'imiz gelecek. Umarım demir kılıç çıkar. Crafting table yapamayacağım. Of, bu kadar büyük bir şans olamaz ya. Tam istediğim şey çıktı. Mükemmel. Ee, bakayım Febre. Benim puanım nasıl beş bine çıktı ya? <laughs> Neyse, önemli değil. Ee, zaten işime yaramıyor. Sponsor olunca işe yarıyor. Şunu yiyeceğim. Ee, bunlar gereksiz. Ee, şunu yiyeyim şimdi. Lan biri mi vardı? Oha, biri var. Tamam, o ona da alsın. Ben ona da alacağım. <laughs> Abi adam çok iyi öldü ya. Ee, pantolu var mıdır bu arkadaşın? Acaba? O göğüslük falan doldurmuş yani. Ee, bakayım şunlar gereksiz gereksiz. Şu gereksiz. Şu da gereksiz. Şunları yakalım. Ee, bunlar da gereksiz item ama yakalım. Zaten sınırsız değil de yani bayağı şeyimiz var, alevimiz. Ee, bu soru bu şey de yakında e, azalacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şunu bir tane daha yapmam lazım. Çünkü bitebilir. Neyse, ben ortaya geçeyim. Şimdi altın elmam var.
Al onu, al onu, al onu, hadi challenge. Vuramadı bana, nasıl oldu? Oley! <laughs> O diamond varmış herifte. Ee, şöyle yapacağım. Güzel bir bitiriş yapacağım yine. En sevdiğim bitiriş pasta çok olduğu için her zaman pastayla bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar da challenge'ı tamamladım. Challenge completed. <laughs> Ee, evet, at Tuğba. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. No Crafting Table Challenge'ını başardım. Hiç Crafting Table olmadan kazandım. Çok şanslıydım açıkçası. Demir kılıç çıktı çünkü. E, Care Package'dan. Yani tam istediğim şey çıktı. O çıkmasa belki kazanamazdım. Ama neyse, önemli değil. Sonuçta kazandım. <laughs> Challenge completed. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenip paylaşıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada server'ın I P'si açıklamada var. Ee, merak ediyorsanız oradan bakabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.